Female Business World kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanal çok hızlı bir şekilde büyüyor. Bir süredir video paylaşamamıştık malum. Bu salgın sebebiyle yoğun bir iş temposu var. Herkes iş hayatında bir türbülans yaşıyor. Ofis hayatı neredeyse bitti ya da durdu diyelim ama size bu videoda önemli bilgiler vereceğim. Bundan sonra neler olacak? Fakat kanalımıza gelen mesajlar, yorumlar o kadar arttı ki son dönemde. Lütfen daha fazla video paylaşın. Bu konuyu unutmuş değiliz. Dolayısıyla Female Business World kanalında daha fazla video olacak. İş kadınları ile bireysel çalışmalar yapıyorum, mentörlük yapıyorum. Kariyer basamaklarında onlara yardımcı oluyorum. Bireysel çalışmalar çok fazla gözlem yapma şansı veriyor. Çünkü çok farklı sektörlerden kadınlarla çalışıyoruz. İnşaat sektöründeki kadından tutun doktor olanlar, efendim söyleyeyim yurt dışında CEO olanlar, farklı sektörler, telekomünikasyon sektörü, her sektörden dostlarımız var, danışanlarımız var, çalışıyoruz. Önemli konular var. Yani değinmemiz gereken, bu kanalda değinmemiz gereken, sizlerle paylaşmam gereken önemli konular var. Bunlardan bir tanesiyle ki şu anki gündemle örtüşen, şu an yaşadığımız dönemi özetleyen bir konu. Bundan sonra yani bu süreci inşallah hep beraber aşacağız. Dünyada gerçekten çok acayip bir süreç yaşanıyor. Peki bundan sonra ne olacak? İş hayatında neler olacak? İş dünyasında ne gibi gelişmeler olacak? İşte bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizlerle bu konuyu özellikle paylaşmak istiyorum. 5 madde hazırladım burada. Gözlemlerim, birebir yaşadığım olaylar ve önümüzdeki süreçte özellikle de hazır olmamız gereken en büyük değişiklikler nelerdir? 1. Hemen başlayalım. Evde ofisini yarat. Bakın arkadaşlar, öyle bir sürece geçiyoruz ki artık ofis hayatıyla ilgili büyük değişimler olacak. Belki bu süreci atlattığımızda yine insanlar ofislerine dönecek ama beklediğimiz seviyede değil. Çünkü evde çalışmaya artık birçok kişi alışıyor. İşte kameralı toplantılar yapmaya, işte Zoom'u kullanmaya birazdan anlatacağım. Farklı aplikasyonlarla dünyanın farklı yerlerindeki insanlara teknolojiyi kullanarak ve interneti kullanarak. Çünkü artık en önemli konu internet. Bunları kullanarak farklı bir iş hayatına alışmaya başladı insanlar. Bu şunu gösteriyor. İnsan farklı koşullara aslında evet zorlanır ama alışabilen bir varlık. Alışması gereken bir varlık, alışmak zorunda olan bir varlık. İş hayatında da bu böyle, özel hayatta da bu böyle. Dolayısıyla evde çalışırken birçok insan aslında bunun içten içe, içgüdüsel olarak ya galiba bu böyle devam edecek demeye başladı. Belki de en çok zorlanacak insanlar ofis kiralayanlar. İşte efendim işte kiradan geliri olanlar, iş yerinden geliri olanlar. Çünkü birçok kişi diyecek ki bir dakika, ben artık freelance çalışmaya kendimi adapte etmek zorundayım. Freelance, evden sistemimi kurup çalışmak zorundayım. Birçok kişi bunu dillendiriyor. Bu artık konuşulan bir konu. Evde ofisini yarat. Evde kendine bir odanı ayır. Salondan bir yer mi olur, bir köşe mi olur, bir oda mı olur, bir yere ayır. Orada ofis ortamını yarat. Telefonlarını rahat konuşabileceğin. Yani telefonun özellikle çektiği. Çünkü birçoğumuz şunu yaşıyoruz evlerde.
Bir odada telefon çekiyor, bir odada çekmiyor. Bir odada internet çok iyi çekiyor, salona gidiyorsun çekmiyor gibi. Dolayısıyla kendin açısından stratejik noktayı bul ve orada ofisini yarat. Orada bilgisayarını, telefon şarjını birkaç tane şarj edebileceğin yer. Çünkü birçok kişide 2-3 tane şarj cihazı gerekiyor. Masanın geniş olduğu, rahat çalışabildiğin bir de o var. Şimdi hepsi iyidir ama o odada kendini iyi hissetmezsin, iyi çalışamazsın. Orada kendini rahat hissetmelisin. Ne bileyim, güneş ışığı seni rahatsız etmemeli. Kesinlikle ama kesinlikle <clears throat> uyuduğunuz odada çalışmayı deneyin. Çünkü oradaki enerji farklı. Uyuduğunuz oda olmamalı. Yani ben burayı hem yatak odam hem de ofisim olarak kullanıyorum demeyin. Çünkü bu doğru bir iş enerjisi vermiyor. En azından aynı evde kalmak zorunda olduğumuz bugünlerde yattığınız, uyuduğunuz odayla çalıştığınız oda farklı olmalı. Bunlar biraz önemli detaylar. Yani klişe bilgiler değil, farklı detaylar. Çünkü birebir insanlarla çalıştığım için bu bilgileri toplayıp bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. İş hayatında bundan sonraki süreçle ilgili iş kadınlarına yönelik ilk tavsiyem, ilk önerim öyle söyleyelim. Kendi evinde ofisini yarat, ofis alanını yarat. Orası senin çalışma alanın olsun ve gerçekten orada verimli ol. Yani deneyin nerede çalıştığınızı, birçok yeri deneyin evde. Ama verimli olun. Ya buraya oturduğumda çalışabiliyorum. Buranın enerjisi bana uyuyor. Çünkü çalışma da enerji konusu da çok önemli. Yani oranın enerjisi size uymalı. 2. En başta Zoom olmak üzere, Zoom mutlaka öğrenmeniz gereken bir aplikasyon. Çünkü bundan sonraki toplantılar Zoom'la yapılıyor. Önemli bir aplikasyon. Oradan doküman gösterebiliyorsun, sunum yapabiliyorsun, PowerPoint presentation yapabiliyorsun, her şeyi yapıyorsun. Bir yandan konuşurken bir yandan evraklarını sunabiliyorsun. Dolayısıyla Zoom başta olmak üzere nasıl yazılıyor kodlayayım hemen. Zeytinburnu, Ordu, Ordu, Manisa. Yani Zeytin, Ordu, Ordu, Manisa. Bu aplikasyonu mutlaka ama mutlaka öğrenip çok iyi bir şekilde kanıksıyorsunuz, onu benimsiyorsunuz. Çünkü bundan sonraki toplantılar toplantı odasında olmayacak, Zoom'da olacak. <laughs> Herkes şu anda bunu kullanmaya başladı bile. Ama sadece bu yeterli değil. Başka aplikasyonları da öğrenin. Yani teknolojiyi yavaş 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 öğrenin ve kanıksayın. Teknolojiyle birleşin. Kendinizi teknolojiyle birleştirin arkadaşlar. Bu çok önemli. Teknolojideki aplikasyonları arkadaşlarınız o WhatsApp gruplarında şurada burada konuşurken onların bahsettiği aplikasyonlar olduğunda bak şöyle bir program var falan, hemen yükleyin, bakın, deneyin, merak edin. Çünkü gelecek kendini yenileyenlere ait. Tekrar söyleyelim. Gelecek, önümüzdeki dönem kendini yenileyen, kendini güncelleyen insanlara ait. Nasıl telefonumuzu her hafta, her dakika güncelliyoruz? Gelecek de öyle bir şey. Sürekli kendini güncellemen gerekiyor. Zor bir şey bu. Özellikle mesela işte iş hayatında şu anda işte 50 yaşında, 55, 60 yaşındaki insanlar için of bunlarla mı uğraşacağım dediklerini duyar gibiyim. Çünkü onlarla çalışıyorum. Bireysel çalışıyorum. Onlara mentörlük veriyorum. Ama bunu yapmak zorundayız. Güncellemek zorundayız. Bakın, bütün bu kaos sürecinde, bütün bu dünyada sürekli yenilikler, yani bu salgından önce de dünyada hep sürekli bir şeyler değişiyordu. Bütün bu süreçte ayakta kalabilen iş insanları, iş kadınları hep kendini güncelleyebilenler. Yani yeniliklere karşı aa tamam bunu yapalım, bunu yapalım diyenler gerçekten çok hızlı ilerliyorlar. Bunu unutmamak lazım.
Üçüncü madde, televizyonu boş ver. Gelecekte televizyon yok. Tekrar söyleyelim. Gelecekte televizyon kanalları yok. Televizyonun hiçbir geleceği yok. Televizyoncular da bunun farkında. Onlarla sohbet ettiğimde hep şunu söylüyorlar. Ya biz ne yapacağız? Çünkü YouTube, işte bu kanallar, herkes kendi kanalını kuruyor. YouTube'la hiç alakası olmayan insanlar bile aa ben kanalımı kurdum demeye başladılar. Bir şekilde amatör veya profesyonel bir şekilde teçhizatla bu işleri yapmaya başladılar. Demek ki herkes kendi kanalını kuracak. Bu işin farklı boyutları da olacaktır ileride. Çünkü teknolojinin nereye gideceğini bilmiyoruz. Dolayısıyla televizyonu boş ver, artık televizyonu takip etme. Takip etmeniz gereken şey, özellikle yazdım, sosyal medyadaki trendler. Bakın bu bir iş. Yani bu bir hobi değil. Bütün gün Instagram'da resimlere bakmak, insanların paylaşımlarına bakmak değil. Trend topic konulara, Twitter'da ne konuşuluyor? Hangi aplikasyon konuşuluyor? Hangi yenilikler var? En az 2 saatini her gün ayır. Ama dediğim gibi birbirlerini like yapmak için veya işte insanlara mutluluk pozları vermek için değil. Gerçekten burada özellikle yazdım, research and development, yani araştırma, geliştirme artık sosyal medyada. <laughs> Çok acayip. Eskiden gazeteler vardı. Aa ne olmuş? Gazeteler bitti. Artık pek gazete yok. Hepsi dijital hale geldi. Şimdi televizyonlar dijital hale geliyor. Her şey, everything is digital now. Her şey dijital hale geliyor. Korkum şu ki insan ilişkileri, <laughs> aşk bile dijital hale gelecek. Neyse o konuya girmeyelim. Bu kanalın konusu değil. O diğer kanalımın konusu. Bu kanalda sadece iş kadınlarına yönelik tüyolar veriyorum. Önemli ipuçları veriyorum. Dolayısıyla dijital dünyaya alışın. Bütün araştırma, geliştirme, bütün merak ettiğiniz konular, ya ne konuşuyor insanlar? Şu aplikasyonda bahsedilen ne? Bu WhatsApp grubundan bana gönderilen aplikasyon ne? Bunları merak edin ve sürekli yeni şeyler öğrenin. Televizyon değil, sosyal medya. Ama sosyal medya keyif, hobi için değil. Bir şeyler öğrenmek için, bir takım tüyolar almak için sosyal medyayı kullanın sonuna kadar. 4. LinkedIn çok önemli. Gelecekteki en büyük aplikasyonlardan bir tanesi ki şu anda da önemli, LinkedIn. İş insanlarının özellikle paylaşımlar yaptığı bir aplikasyon. Maalesef insanlar Instagram'a veya Facebook hala kullananlar var. Facebook'a ayırdıkları vakit kadar LinkedIn'de vakit ayırmıyorlar. Ama orada iş dünyası önemli paylaşımlar yapıyor. Benim size burada bu videoda özellikle vermek istediğim tüyo şu. LinkedIn'de bol bol makale yayınla. Evet, aynen öyle. Yazar bir tarafınız olmayabilir ama bundan sonra olmak zorunda. Yazıya dökmek durumundasınız. Çünkü insanlarla yüz yüze görüşmeler azalacak. Söylediğim gibi bu süreç geçebilir ama bu süreç sanki bir işaret gibi, yeni döneme atılan bir adım gibi. Onun için eskisi kadar böyle sarmaş dolaş toplantılar olmayacak iş hayatında. Buna hazırlanın. Yapacağınız şey şu. 2 satır mı yazabiliyorsun, 2 paragraf mı yazabiliyorsun? Yaz. Özellikle LinkedIn'de paylaş. İş hayatınla ilgili, kendi sektörünle ilgili bilgili olduğunu göster. Çünkü LinkedIn o kadar güçlü bir ağ ki bir anda network'ü 300, 400, 1000, 2000 kişiye ulaşabilirsiniz. LinkedIn'de sizin yazımlarınızın, makalelerinizin nereye gideceğini kimse hesaplayamaz. Asla bunu bilemezsiniz. Birisi çok beğenir, bir başka yerde paylaşır. O der ki aa kim, şu hanımefendiyle tanışalım, gelsin çalışalım diyebilir. Onun için LinkedIn'de bol bol aktivasyon diyorum. Ve son madde, 5. madde, markanı oluştur.
Gelecek markalara ait, kişi markalar, canlı markalar, kendi markanı oluştur. Ben marka oluşturma çalıştırmaları yapıyorum. İş kadınlarıyla yapıyorum. İlk başta logo ile başlıyoruz. Logonu oluştur. Kendine ait bir logon olsun. Görselini bambaşka bir hale getir. Farklı bir görsel. Profesyonel fotoğraf çalışmaları yapmalısın. En azından kendi fotoğraflarını profesyonel bir ışıkla, profesyonel bir açıyla, yani kadraj çalışması bile bunun içerisinde. Çünkü artık kendinizi sergileyeceksiniz. Dediğimiz gibi yüz yüze görüşmeler yok. Sergi var. Yani kadraj var. Kadraj çalışması da ciddi bir çalışma. Kendini öyle açılardan göstermelisin ki insanlar için, çünkü fotoğraf bir sanat. Direkt çak, aa evet bu kişi, bu kişi, aradığımız bu kişi demeli. Maalesef onu arayan, yani senin gibi birini arayan kişi belki de senin gelip de böyle ofisine görüşecek bir durumu yok. Çünkü insanlar artık dediğim gibi ofis görüşmelerini azaltacaklar. Fotoğraf çalışmalarını yap, logonu oluştur. Kesinlikle bir logon olmalı. Kendi tarzını oluştur. Paylaşımlarında bu logonu kullan. Bir bütündür, bir pakettir marka olmak. Yani marka, canlı marka özellikle üzerinde çalışılması gereken bir konu. Bir gıda markası bir başka bir şey gibi değil. Canlı markanı oluştur. Bu konularda ciddi çalışmalar yapıyoruz ve ciddi bir emek sarf ediyoruz. Ama size şu kadarını söyleyeyim. Kendini bir marka haline getirebilen ve iş hayatında, ofis hayatında da kendini diğer insanlardan farklı, aa çok profesyonel ya, çok doğru. Ya bu kadın var ya, başka bir tarzı var, evet. Bir şey ortaya koyduğu zaman kaliteyi koyuyor. Kaliteyle sizi özümsedikleri zaman, benimsedikleri zaman sizin iş yükünüz bütün bu sürece rağmen artacaktır. Zaten amaç da bu değil mi? Bütün bu yaşananlara rağmen ben daha fazla iş yapmak istiyorum, daha fazla insana hitap etmek istiyorum, kanallarımı geliştirmek istiyorum diyenler için bu tüyolar çok önemli. Female Business World kanalında yepyeni videolarla iş kadınlarına <laughs> yönelik, <laughs> iş kadınlarına yönelik, bunun altını çizelim, videolarla karşınızda olmaya inşallah devam edeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.